Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BitTorrent inceleyeceğiz. BitTorrent'te son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda BitTorrent için ileriye yönelik hedeflerimiz kaç dolar olabilir? Onun da cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Eğer ki elinizde BitTorrent tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm diyerekten videoya hemen başlıyorum arkadaşlar. BitTorrent için gördüğüm ilk yapının şöyle bir yükselen üçgen yapısı olduğunu söyleyebilirim ve sizin için hemen bu yükselen üçgen yapısını çizmek istiyorum arkadaşlar. Yükselen üçgenin bu boyu ve şu da arkadaşlar yani kapanış yerini söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın dipler her defasında daha yüksek değerler alırken tepeler aynı noktalardan red yemekte. Bakın burada da burada da yani dipler de her defasında daha fazla yükselmekte. Yani bu arkadaşlar genellikle kırılımdan itibaren yükselen üçgen yapıları arkadaşlar yukarıya doğru patlama gösterirler. Yani şu hareket gelir. Mesela burada takıldıktan sonra yani bir yukarıya doğru patlama gelir. Genellikle arkadaşlar %90 ihtimalle böyle olur yani. Onun da hedefine birlikte bakalım sizlerle isterseniz. Şöyle aldığımız zaman arkadaşlar boyu kadar yükseleceğini varsayıyoruz. Tam bunu aynı noktaya koyayım. Evet, bunu sizin için bir çizeyim arkadaşlar. Evet. 0.00499 dolar seviyesine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani tam 50 seviyesini emir atmamak daha mantıklı olacaktır. Çünkü orada arkadaşlar hem psikolojik bir sayı direnci var, hem de çok büyük ihtimalle orası emir doludur arkadaşlar. O emirlerden kaçınmak için de emirleri biraz aşağıya atmak daha mantıklı olabilir. Yani buradan yüzde kaç veriyor zaten? Bu da yaklaşık olarak %24 civarında bir kar veriyor. <clears throat> Ama arkadaşlar şu an formasyonun gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Şu kırmızı kutucuğu görmektesiniz. Bu kırmızı kutucuk kendisinin arkadaşlar bir direnç alanı. Buraya girdi. Yeniden burayı test etti aslında. Yani bir 0.40 üzerinde yapacağı kapatma. Yani bakın burayı kırdı. Sonra burayı da test etmeye başladı. Yani 0.40 üzerinde arkadaşlar 0.040 üzerinde yapacağı bir kapatma ile birlikte ben BitTorrent'te artık hareketin sertleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii öncesinde bulunan bir 0.042 direnci olabilir, eski zirvesi olduğu için biraz orada takılabilir arkadaşlar ama dediğim gibi ben hareketin sertleşeceğini düşünüyorum. Artık BitTorrent'te de biraz zamanın daraldığını düşünüyorum. Bir de baktığımız zaman arkadaşlar sadece yükselen üçgen yapısı değil, daha çok formasyon var. Onları da göstermek istiyorum sizlere. İkinci formasyonumuz arkadaşlar, burada bir fincan kulp olayı var. Bakın çok güzel bir fincan kulp olayı var. Yani mükemmel şekilde bunu çizebiliriz hemen sizlerle birlikte. Şöyle fincanı çizdim. Bu da fincanın arkadaşlar, şöyle de alıyorum. Fincanın da evet, bunu yanlış aldık. Bu da fincanın kulbu arkadaşlar. Bakın fincan, bakın fincan kulp. Fincan kulp formasyonu mevcut. Fincan kulp formasyonlarında da olaylar nasıl şekillenir? Önce arkadaşlar şu kulp kadar gider. Sonra buradan hafif bir red deyip belki burayı test edebilir. Yani şu zirveyi bir kere test edebilir. Daha sonrasındaki büyük hedefimiz ise şu arkadaşlar fincanın boyu kadar gitmesini bekleriz. O da yaklaşık olarak şuraya tam koyacağım. O da yaklaşık olarak arkadaşlar 0.052 dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu bizlere söylemekte arkadaşlar. Bir de olay bununla da bitmiyor arkadaşlar. Şöyle açılmış olan 3. formasyon çeşidi de var. Ona da değinmek istiyorum. Bir de fark ettiyseniz arkadaşlar bu formasyonun oluşması için de yani bir 0.0400 üzerinde bir kapatma görmemiz lazım. En azından bir saatlik kapatma görmemiz lazım ki uçuşa hazırlanalım diyebilelim arkadaşlar. Yani bunu da yaparsa dediğim gibi direnç alanlarımızı zaten çizdik. Yine ileriye yönelik hedeflerimize de bakacağız. Bir tane daha formasyon hedefimiz var ama bu daha uzun vadeli olacaktır. Onu da hemen sizlere çizmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman aslında burada kocaman bir boğa bayrağı mevcut. Yani şuradan alınabilecek kocaman bir boğa bayrağı mevcut. Ve bu boğa bayrağının da yine aynı şekilde arkadaşlar kırılımı bu kırmızı noktaya denk gelmekte. Yani 0.040 üzerinde yapacağı kapatmalar en azından bir defalık, hatta şöyle söyleyeyim 0.04 405 üzerinde yapacağı bir kapatmalar, evet 405 üzerinde yapacağı bir kapatma arkadaşlar. Yani BitTorrent'i uçuşa hazırlar. Hem de bakın flamanın hem fincan kulpun hem yükselen üçgenin bu yapıya geldiğini görmekteyiz. Bu flamayı sizler için şöyle çizmek istiyorum. Şöyle bir flama yapısı olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Bu tabi biraz da uzun vadeli hedefi olacaktır. Bakar mısınız? Kocaman bir bayrak oluşmuş burada. Bu kocaman bayrağın hedefi arkadaşlar dediğim gibi uzun vadeli hedef olacaktır. Bu da yaklaşık olarak 0.061 dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu bizlere söylüyor arkadaşlar. Yani 0.061 dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu söylüyor. Yani şu an için bir kırılım beklenmesi lazım aslında. Hacme baktığımız zaman hacmin çok güzel, yeterli olduğunu görmekteyiz. Zaten şu kırılımla birlikte ben hacmin şuradaki mumlar gibi olacağını düşünüyorum. Yani şu üstünde yapacağı bir kırılımla beraber arkadaşlar şöyle bir hacim de göreceğimizi düşünüyorum. BitTorrent'te şu an izlemeler hakim. Dışarıdan adamlar izliyor. Diyor ki ya ben buradan alsam mı? <coughs> Alsam mı almasam mı, kırılımı beklesem mi beklemesem mi derdindeler. Büyük ihtimalle de kırılımla beraber arkadaşlar BitTorrent'in de roketini hazırlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bir de arkadaşlar hemen bir EMA Ribbon'dan son duruma bakalım. EMA Ribbon'dan son duruma baktığımız zaman da arkadaşlar görüyorsunuz ki bunun da üzerinde kalmayı başarmışız ve 0040 aşmak üzere şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyor. Yani bunun üzerinde kaldığımız sürece de bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama bunun altına attığımız sürece arkadaşlar şu kırmızının altına attığımız sürece de şu alt bandı bakın tam mavi hem de MA 100 200 çizgisine denk geliyor. Burayı denemeye gideceğimizi unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. RSI 50 desteğinin çok güzel bir şekilde durduğunu görmekteyiz. Bu da olumlu şeylerin haberini veriyor. Hatta bir 4 saatliğe alalım şu grafiği. Formasyonlar daha güzel gözüksün diye 4 saatlikte yaptım arkadaşlar. Evet görüyorsunuz burada da 0.034 dolaylarına kadar gevşeme potansiyeli olduğunu görüyor. Yani bunun altında yapacağı kapatmalar maalesef ki arkadaşlar şu kırmızı bantın altında yapacağı, kutucuğun altında yapacağı kapatmalar öncelikle bize 0.037 daha sonrasında 0.034 dolarlara kadar gevşetir. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Tom DeMark'a bakalım bir de arkadaşlar. Tom DeMark ne diyor? Tom DeMark'ta son durum nedir? Burada bir yeniden bir yeşil 4 yakmış. Bu da çok güzel arkadaşlar. Yeşil 5, yeşil 6, yeşil 7 yakabilir. Bu da çok güzel. Buradan sonrasında arkadaşlar dediğim gibi seviyeler izlenmesi gerek. 0.040 üzerinde yapacağı kapatmalar. Bakın bu seviyeler üzerinde yaparsa bir kapatma yaparsa arkadaşlar, yani saat 10 civarında bu seviye üzerinde kalırsa dediğim gibi hatta onu beklemeden bile artışına devam edebilir. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama saatli kapatma beklemek her zaman için daha güvenli bir alım lokasyonu olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar ileriye yönelik hedeflerine birlikte bakacağız. Öncelikle şu seviyeleri bir daha hatırlatmak isterim. İlk burnu kırdıktan sonra karşılaşacağı direnç alanının 0.0049, sonrasında 0.0052 olduğunu görmekteyiz ve şimdi Fibonacci alanlarımıza birlikte bakalım. Burada arkadaşlar 0.058 dolar seviyeleri, daha sonrasında 0.061 dolar seviyelerini görmekteyiz. Ardından arkadaşlar 0.068 dolar seviyeleri artık bizim için bir kritik alan olacaktır. Hem Fibonacci alanı hem de zaten bu 0.061 arkadaşlar şeye denk geliyordu. O çizdiğimiz devasal flamaya denk geliyordu. Uzun vadeli hedefler olarak 0.061 dolarlar düşünebiliriz arkadaşlar. Ama siz arkadaşlar BitTorrent'e güveniyorsunuzdur. O zaman daha uzun vadeli tutmak istiyorsunuzdur. Hedefimiz 0.01 dolar seviyeleri olur. Daha sonrasında 0.014 dolar seviyeleri ve daha sonrasında 0.017 dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. BitTorrent aslında gayet iyi bir projesi olan coin arkadaşlar. Biliyorsunuz torrent sitesinin çok hızlı indirme sağladığını biliyorsunuz. O sitede kullanılıyor arkadaşlar. O sitede tamamen bu ödeme sistemine geçilirse ben daha da artacağını düşünüyorum. Tek sorun BitTorrent'te arkadaşlar arzı çok fazla. O yüzden de böyle bir sorun olabilir ileriye yönelik. Ama onu da şey yaparak aşacaklarını düşünüyorum. Coin'i yakma işlemleri de var arkadaşlar. Biliyorsunuz arzlarını sınırlayabiliyorlar o sayede. Belki o işlemleri yaparlar. Kendilerini güvenceye alabilirler arkadaşlar. BitTorrent için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki BitTorrent videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.